Değerli izleyiciler, yeniden merhaba. Depremin yaralarını sarmak için dünya çapında bir büyük bir kampanya devam ediyor. Ülkemizde de bütün vatandaşlarımız ellerinden gelen çok ciddi bir katkıyı ortaya koymaya çalışıyorlar. Bir kez daha başımız sağ olsun. Gerçekten çok büyük bir yıkımla karşı karşıya kaldık. Depremin yaşandığı dakikadan itibaren en fazla konuştuğumuz ve tartıştığımız konulardan biri de Türkiye'nin iletişim altyapısı. Acaba iletişim altyapımızda hangi aksaklıklar giderilirse bundan sonraki afet ve depremlerde insanlarımıza daha kolay ulaşmak mümkün olabilir? Ve bu depremde meydana gelen aksaklıklar, özellikle G S M operatörlerine getirilen eleştiriler nelerdi? Bunları bir hatırlayalım istiyorum ki bunların üzerinde konuşalım. Bundan sonraki afetlere daha dayanıklı, daha hazırlıklı olmak için neler yapmamız gerekir? Bunları anlamaya çalışalım. Dünyanın önemli kuruluşlarından biri olan telekomünikasyon G S M iletişiminde şirketlerden biri olan Vodafone, ülkemizde de faaliyette bulunan, aktif olan kuruluşlardan biri ve üç G S M şirketinden bir tanesi. Ben İstanbul'daki Vodafone merkezine geldim. Bu konudaki hem eleştirileri yönelteyim hem de teknolojik açıdan ve diğer açılardan hangi açıklamalar geliyor bunları kamuoyuna aktaralım istiyorum. Sayın Engin Aksoy benimle beraber, Vodafone Türkiye'nin C E O'su. Merhaba Engin Bey.
Merhaba Hakan Bey.
Yeniden başımız sağ olsun. Çok sayıda vatandaşımızı maalesef kaybettik. Büyük bir acı yaşıyoruz. Allah'tan rahmet dileriz hayatını kaybeden vatandaşlarımıza. Sizin kurumunuzun ve iştiraklerinizin çalışanlarından da hayatını kaybedenler var. Sizin şahsınızda onlara da, onların ailelerine de sabırlar diliyorum.
Maalesef.
Engin Bey, şu anda biz Vodafone'un İstanbul'daki genel müdürlüğünün, genel merkezinin içinde bir teknoloji ortamında bulunuyoruz. Birazdan buradaki arkamda görmüş olduğumuz grafiklerde, haritalarda neler gördüğümüzü de size soracağım. Yani anlık olarak hangi bilgileri buradan aldığınızı sormak istiyorum ama en çok gelen eleştiriyle başlayalım.
Tabii.
Bizim bir afet ülkesi ve bir özellikle deprem noktasında depremlerin yaşandığı bir ülke olduğu bilinmesine rağmen Türkiye'nin acaba telekomünikasyon altyapımız, özellikle G S M altyapımız buna hazır değil miydi? Bu yaşanan aksaklıklar, telefonların çekmemesi, telefonlara, insanların telefonlarıyla birbirlerine ulaşamamaları sorunu neden kaynaklandı? Sizin tarafınızdan, sizin cephenizden bu açıklamayı duymak isterim.
Teşekkür ederim Hakan Bey. Öncelikle ulusumuzun başı sağ olsun. Çok büyük bir trajediyle karşı karşıyayız. Sektörümüzde de çok sayıda arkadaşımız maalesef hayatlarını kaybetti. Ee, şirketimizde de yirmi yedi çalışanımızı maalesef e, bu acı olayda kaybettik. E, hepsine rahmet diliyorum. E, Dediğiniz gibi burada altyapı merkezimizdeyiz. Burada tüm operasyonlarımızı merkezden koordine ediyoruz ve anlık olarak Türkiye'deki yirmi beş binin üzerindeki baz istasyonumuzu ve tüm fiber ağımızı buradan anlık olarak gözlemliyoruz. Daha sonra buna değiniriz. Afet anında neler yapılabilir? Ee, hazır mıydık, değil miydik? Ve e, bu afette yaşananları tabii ki ben de paylaşmak isterim. Öncelikle afet bir e, hem sektörümüz bildiğiniz gibi regüle edilen bir kurum. Sektörümüzün regüle eden kurumu sektördeki tüm firmaların e, yükümlülüklerini ve sorumluluklarını en ince detayına kadar çiziyor. Hem normal zamanlar için hem de afet zamanları için. Bu aslında tüm dünyada böyle. Tüm dünyada iletişim kritik bir altyapı olduğu için sektör düzenleyicisi kurumlar var her ülkede ve bunlar operatörlerin çalışma şekillerini belirliyor. Bizim de belli bir e, sınırımız var ve bu sınırlar içerisinde yükümlülüklerimiz var. Bu yükümlülükler çerçevesinde de bizim aslında e, herhangi bir kesintide yapmamız gereken iki şey var. Mobil baz istasyonlarını mümkün olduğu kadar devreye sokmak, jeneratörlerimizi devreye sokmak, altyapılarımızı hızlı şekilde onarmak. Ama bu deprem esnasında yaşananlar tabii ki coğrafyanın çok büyük olması, depremi etkileyen alan yüz on bin kilometre kare. Yani Bulgaristan'dan büyük bir alanda deprem oldu ve etkilendi. Bunun da bunun sonucunda da az önce bahsettiğim hizmetlerde yaşanan bazı olaylar oldu. Onları isterseniz detaylıca anlatabilirim.
Evet, konuşalım onları. Şimdi yani bizim akıllı telefonlarımız, iyi ki böyle teknolojilere sahibiz diye övündüğümüz ve mutlu olduğumuz şeyler. Normal şartlarda bazı insanlar akıllı saatler kullanıyorlar.
Evet.
Mesela insanların imkanlarına göre birçok teknoloji var.
Evet.
Fakat Engin Bey, neden kesildi? Yani insanlar neden birbirlerini arayamadılar, mesaj gönderemediler?
Evet.
Bunu biraz açıklığa kavuşturalım. Sizin o bölgede kaç aboneniz vardı depremin yaşandığı anlarda? Ve e, gördüğüm kadarıyla, lütfen eğer bu yanlış bir bilgiyse bunu düzeltin.
Tabii.
Depremin olduğu andan itibaren, hatta bugün, yani bu sohbeti yaptığımız ana kadar vatandaşlar bazı kesintiler bildirmeye devam ediyorlar.
Evet.
Yeterince telefonlarını verimli kullanamadıklarını ifade ediyorlar. Bunu şu bakımdan soruyorum çünkü iletişim çok stratejik ve hayati bir konu olduğu için insanlar birbirlerine ulaşabilselerdi belki daha fazla sayıda insanı e, hayata döndürmek mümkün olabilirdi gibi bir, bir yaygın bir görüş var.
Tabii. Tabii. Tabii.
E, buradan devam edelim lütfen. Yani bu kesintilerin sebebi neydi? Daha hızlı e, müdahale edilebilir miydi?
Tabii.
Bunu anlamaya çalışalım.
Tabii. Öncelikle bizim e, bu OHAL bölgesinde üç operatörün toplam sekiz bin dokuz yüz tane baz istasyonu var. Bizim Vodafone olarak bu bölgede üç bin elli tane baz istasyonumuz var. Şimdi baz istasyonlarını biz ikiye ayırıyoruz. Birisi kule baz istasyonları. Kule baz istasyonları genelde yol kenarlarında, açık alanlarda, yüksek yerlerde, tepelerde gördüğünüz baz istasyonlarıdır ve kendi başlarına ayrı bir yapıdır.
Evet.
Bizim bölgedeki baz istasyonlarımızın Hakan Bey yarısı kule baz istasyonları ve bu kule baz istasyonlarının hiçbirisi yıkılmadı.
Geri kalan hiçbirisi yıkılmadı.
Hiçbirisi yıkılmadı mı?
Bir tanesi bile yıkılmadı. Geri kalan baz istasyonları ise, yani diğer yüzde ellisi aslında Türkiye ortalamasına baktığımızda da toplam baz istasyonlarımızın yüzde ellisi kule, yüzde ellisi bina üzerine diyebiliriz. Geri kalan yüzde ellisi ise de bina üzerinde. Peki neden bina üzerinde bunlar? Bunu açıklamak gerekir. Şimdi G S M şebekeleri teknolojileri gereği belirli alanlarda sinyaller verebiliyorlar. Kule baz istasyonları kırsal bir alandaysa veya çok açık bir alandaysa, bir yol kenarındaysa otuz beş kilometreye kadar sinyal gönderebiliyor. Ama nüfusun yoğun olduğu, binaların yoğun olduğu bölgelerde baz istasyonlarının kapsaması iki yüz elli metreden başlıyor, bir kilometreye kadar çıkabiliyor.
Yani kule verimli olmuyor mu kalabalık olan, nüfusun yoğun olduğu yerlerde?
Evet. Ee, olabiliyor fakat önün açık olması lazım, biraz daha yüksek alan olması lazım ve yine de takviyeye ihtiyaç var. Yani sadece kuleyle yapılamıyor çünkü e, binaların içine sinyal gönderebilmemiz gerekiyor ki insanlar evlerin içerisinde sinyal alabiliyor olsunlar.
Evet.
Ama daha çok kule tabii ki verimli olur ama şehrin nüfus yapısına ve bina yapılaşmaya baktığımızda nüfus yoğun bölgelerde daha çok bina üstü baz istasyonları var. Binaların, dedik ki baz istasyonlarımızın yarısı binaların üzerinde ve bunlar da en fazla bir kilometreye kadar sinyal verebiliyor. Çok büyük bir yıkım gerçekleşti. Ve gerçekleşen bu yıkımla beraber tabii hem bizim sektördeki tüm oyuncuların baz istasyonları ya yıkıldı ya da ağır hasar gördü. Önemli bir kısmı. Bu kesintilerden bir tanesi, yani sebebi, ana sebeplerinden bir tanesi bu. Ee, dediğim gibi yani bu kapsamayı sağlayabilmek için şehir merkezlerinde baz istasyonlarında olmamız, bina üzerlerinde olmamız lazım. Ve bu baz istasyonları aslında bir arı peteği gibi birbirlerini görüyor olması lazım. Yani arada beş kilometre, altı kilometre mesafeyle de olmuyor. Bunlar birbirlerini görecekler ve birbirlerinin de radyo sinyallerini kesmeyecekler. Bu şekilde bir arı peteği gibi bir yapı düşünün. Ve bu yapının içerisinde bir baz istasyonu çöktüğü zaman diğer baz istasyonu da bu etkiliyor. O sinyalleşmeyi etkiliyor. Birinci sebep buydu. Bu alanda ne yapıldı? Hızlıca onarabildiklerimizi hızlıca onardık. Çünkü deprem bölgesine anında afet protokolümüz gereği tüm operatörler tüm network ekiplerini sevk etti. Yani altyapı ekiplerini sevk ettiler.
Ne zaman ulaştınız? Depremden sonra ne kadar bir zamanda oradaydınız?
Evet. Şimdi evet bir bizim Adana'da bölge müdürlüğümüz var zaten Adana merkezde ve her ilde de çalışan arkadaşlarımız var. Onların dışında bölgeye gönderdiğimiz personelle beraber üç operatörün toplam iki binden fazla personeli ilk günden itibaren bölgede çalışmaya başladı. Hem onarım, ayağa kaldırma, hasar görmüşler mümkün olduğunca hem de e, diğer operasyonlarımız için. Şimdi o kısmına da geleceğim. Yani birinci konu bu. Yıkılan ve hasar gören baz istasyonları. İkinci konu
Kesintinin temel sebebi bu mu? Yıkılan ve hasar gören baz istasyonu.
kesin, evet bir tanesi bu. İkincisi de elektrik. Tüm baz istasyonları kule veya bina üzerinde elektrikle çalışıyor Hakan Bey. Elektrik kesildiği anda aküler ve jeneratörler devreye giriyor. Şimdi deprem oldu, çok büyük bir deprem oldu. Elektrik kesildi. Yıkılmayan baz istasyonlarında aküler veya jeneratörler devreye girdi. Dolayısıyla da aslında baktığımızda biz depremin ilk üç saatinde, ben Hatay'ı örnek vereyim.
Evet.
yüzde yetmiş beş oranında e, kapasite sağlayabiliyorduk, kapsama sağlayabiliyorduk ilk üç saatte. Neden?
Depremden sonra ilk üç saatte mi? yüzde yetmiş beş.
Evet, yani saat dört on yediden saat yedi buçuğa kadar. Neden? Çünkü jeneratörler devreye girmişti. Yıkılmayan baz istasyonlarda onlar faaliyetteydi. Fakat jeneratörlerin de kapasitesi dört saat. Yani dört saatten sonra jeneratörlere yakıt takviyesi yapılması gerekiyor. Yani G S M teknolojilerini destekleyen jeneratörler, özellikle bina üzerinde ise bu baz istasyonları dört saatlik e, destek sağlayabiliyorlar.
Dünyadaki sistem de bu, bu, bu doğrultuda mı?
Dünyanın her yerinde bu böyle aslında.
Aşağı yukarı dört saat dayanabiliyorlar yani, öyle mi?
Jeneratör dört saat dayanıyor.
Jeneratör.
Aslında iyi bir noktayı hatırlattınız. Yani Japonya, biz hep o ülkelerle kıyaslıyoruz. Avrupa ülkelerinden ziyade kendimizi Japonya, Endonezya, Amerika gibi deprem riski çok yüksek ülkelerle kıyaslıyoruz. Orada da G S M teknolojileri aynı. Orada da az önce bahsettiğim bina üstü baz istasyonları var. Ama tabii ki ana fark işte o binaların yıkılmaması, bazı durumlarda da elektriğin devam edebiliyor olması. Bakın bir önemli sorun da bu yakıt bitti dedim dört saat sonra. Oraya yakıt takviyesi lazım. Yakıtı bulmamız lazım. Daha sonra da yakıtı birilerine fiziken o baz istasyonlarına götürmesi lazım. Sadece bizim operatör olarak Hatay'da üç yüz elli üç tane baz istasyonumuz var.
Evet.
Sadece Hatay içerisinde. Bunların hepsine elektrik kesintisi olduğu için yakıt takviyesi yapılması gerekiyordu. Yakıt bulmada sorun oldu. Yakıtın lojistiğinde, yani yakıtı bulduktan sonra da baz istasyonlarına fiziki olarak ikmalinde sorun oldu.
Ma- mazot mu kullanıyorlar daha çok?
Yapılıyor. Evet.
Dizel mi kullanıyorlar bu jeneratörler?
Tabii. Evet, mazot kullanılıyor ve bu mazotu kullandıktan sonra da tabii yani götürseniz dahi dört saat sonra tekrar yenilemeniz gerekiyor.
Yani sürekli takviye yapmak lazım.
Sürekli takviye gerekiyor. Burada da bir fiziki olarak bir personelin gitmesi gerekiyor.
Siz böyle bir şeyi öngörüyor muydunuz? Yani öngörüyor musunuz? Mesela diyelim ki bir afet oldu, deprem oldu, baz istasyonları zarar gördü ve elektrik ve veya elektrik kesildi.
Evet.
Elektrik kesilmesi halinde e, lojistik desteği nasıl yapacağınıza dair bir simülasyon çalışmanız var mıydı sizin Türkiye'de veya küresel olarak?
Evet. Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu tabii ki e, az önce bahsettiğim gibi bizim sektörün e, regülasyonları belli. Yani regülatör kurumun getirdiği yükümlülükler belli. Uçtan uca afet koordinasyonu yapan kurumlar farklı kurumlar. Uçtan uca afet programlaması yapılırken, çalışması yapılırken iletişimin de bunun çok önemli bir parçası olduğunu bilmemiz lazım. Ve burada da dört tane temel konu ön plana çıkıyor. Birincisi, bizim G S M operatörlerinin elektrik önceliğine sahip olması lazım.
Böyle bir şey yok muydu planlamada?
Yani bizim,
Siz bundan sonrası için mi bunu söylüyorsunuz?
ben bundan sonrası için söylüyorum. İkincisi, yakıt önceliğine sahip olmamız lazım. Üçüncüsü, kritik personelin geçiş önceliğine sahip olmamız lazım.
Şu ana kadar tanımlanmamış mıydı bu mesela Engin Bey?
Yani bu afet anında oradaki koordinasyonu yapan kurumlar bu konularda bize olabildiğince katkı sağladılar.
Bu afette?
Ama bunların çok daha önceden tabii ki e, verilmiş olması lazım. Dördüncüsü de biz hangi binalara, bu soru da çok geliyor, onu da cevaplamak istiyorum Hakan Bey.
Evet.
Hangi binalara baz istasyonu yapıyorsunuz? Sağlam binaya mı yaptınız? Biz orada iki şeye bakıyoruz. Birincisi, burada insan oturuyor öncelikle bu binada.
İnsan oturuyor. İmar iskan izni var mı? Buna bakılıyor. Daha sonra da regüle edilen bir kurum olduğumuz için her bir baz istasyonu için biz ruhsat almak zorundayız.
Belediyeden mi alıyorsunuz onu?
Hem yerel otoritelerden hem de şeyden onay alıyoruz. Kendi bizi denetleyen kurumdan, Bilgi Teknolojileri Kurumu'ndan her bir baz istasyonu için biz ruhsat alıyoruz.
B T K'dan yani.
B T K'dan ruhsat alıyoruz. Dolayısıyla yani biz ruhsat aldığımız izinli binaların üzerine koyuyoruz. Ve dediğim gibi az önce bahsettiğim gibi bu istasyonlar böyle birbirini görmeli, birbirinden çok uzakta olmamalı. Çünkü bir baz istasyon, hatırlarsanız söyledim, en fazla şehir merkezinde bir kilometrelik bir kapsam alanı sağlayabiliyor.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir limitimiz var. Yani riskli binaları,
O dört maddeyi söylüyordunuz. Yani elektrik kesintisi değil mi?
evet,
Yakıt önceliği, yani stratejik öncelik haline getirmek lazım demişiz.
evet.
Orası yarım kalmasın. Onu tamamlayın lütfen.
Kritik personel geçişi önceliği, yani teknik arkadaşlarımızın ben bir operatörle çalışıyorum dediği zaman yollardan geçebilmesi lazım.
Evet.
Dördüncüsü de çok çok önemli. Eğer varsa bir riskli bina portföyünün bizimle paylaşılması lazım ki biz o binalara baz istasyonu koymayalım operatörler olarak.
Evet, bu çok önemli.
Yani evet, evet.
Yani dört maddeyi altını çizdiniz. Adeta yani geçiş önceliğinden kastettiğimiz işte itfaiye, efendim ambulans vesaire onlar geçtikten sonra bizim arkadaşlarımız da geçebilmeli ki iletişim kesintiye veya onlarla beraber geçmeli ki kesintiye uğramasın.
Tabii, tabii ki. Tabii ki onlarla beraber geçmesi lazım. Tabii. Tabii.
Benim anladığım kadarıyla bu planlama bu doğrultuda şu ana kadar yapılmamıştı. Öncelikler sıralamasında söylediğinizden onu anlıyorum.
Evet, yani biz bu afet anında oradaki kurumların çalışması, o anında bize cevap vermesiyle bunu ilerletmeye çalıştık. Ama bunun çok önceden tabii ki planlanması lazım. Mesela dördüncü madde henüz yok. Yani biz riskli bina portföyünü biz bilmiyoruz. Eğer böyle bir portföy varsa.
Bu anlattıklarınızı ben biraz da yani bundan sonra olabilecek afet ve depremlerde de iletişimin kesintiye uğramaması için G S M operatörlerinin, iletişim yapan telekomünikasyon şirketlerinin ben bir ortak talebi ve bir ortak arzusu olarak da alıyorum.
Tabii. Evet. Tabii ki.
Değil mi?
Tabii ki. Ben aslında verdiğim bilgiler kurumumdan ziyade sektörle ilgili genel bilgileri paylaşıyorum.
Bu, bu çok önemli yani. Evet. Çünkü yani insanlar hangi operatörü kullanırlarsa kullansınlar esas olan bir ses duyurmak.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii.
Yani biz hala enkazın altından yani şu an dakikalar itibariyle bile insanlara ulaşılmakta olduğunu görüyoruz. Bunların bazıları telefonlarını veya iletişim araçlarını kullanarak ilgili birimlere ulaşmaya çalıştılar.
Tabii ki.
Yani çok hayati gerçekten.
Tabii ki. Zaten depremin ilk üç saatinde de Hakan Bey insanların birbiriyle iletişim kurabilmesi, sosyal medyayla konumlarını paylaşabilmesi, arayabilmesi bununla mümkün oldu.
Evet. Yani Twitter
Ama dediğim gibi sonra e, elektrik kesilince, jeneratörler devreden çıkınca üç saatten sonra koptu sistem.
koptu bu sistem.
Evet.
Peki jeneratörler devreden çıkınca o üç dört saatten sonra bir yani bir iletişim, bir gri bir alan oluştu değil mi? Yani Engin Bey, orada ne yapıldığına dair bir iki cümle daha ilave eder misiniz?
Evet. Tabii orada dediğim gibi öncelikle personel sevki yaptık.
Yakıt bulunmaya çalışıldı. Tüm kurumlar bir araya gelerek yakıt ikmali yapılmaya çalışıldı. Tüm Türkiye'deki bir konuda e, mobil baz istasyonlarınız var mı ve oraya gönderdiniz mi? Üç operatör de tüm Türkiye'de mobil baz istasyonlarını bölgeye sevk etti. Zaten bu bizim afet protokolümüzdür.
Ne kadar zamanda ulaştırdınız onu depremden sonra?
Yani tabii ki bu parça parça oldu. iki yüz kırk bir baz istasyonu ilk sanıyorum ikinci günün sonunda oradaydı. Ama bunların düşünün Türkiye'nin her yerine, yani Türkiye şöyle bir coğrafya aslında, o yönden bir mobil baz istasyonu yönünden şöyle bir avantajımız var. İşte yaylalarımız var, insanların yazları yakınlarının yanına gittiği köyler var, sahil kesimleri var. Bu sebepten dolayı Türkiye'de çok fazla mobil baz istasyonu var. Çünkü kışın o alanlarda yaşam yok, yazın nüfus artıyor.
Onları oraya sevk ettiniz.
Biz orayı oraya sevk ettik.
Yani bir tür insanlar gözünde canlandırsın diye bir tür minibüs gibi araçların üzerindeki o küçük kuleleri olan şeylerden mi bahsediyoruz mobil baz istasyonu dediğimizde?
Evet. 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 Şimdi maçlarda, etkinliklerde gördüğümüz baz istasyonları aslında deniyor ya, ya maçlara gönderiyorsunuz, etkinliklere gönderiyorsunuz, deprem bölgesine göndermediniz mi? Böyle bir şey olabilir mi? Tabii ki biz ilk andan itibaren tüm baz istasyonlarımızı oraya gönderdik.
Evet.
Fakat az önce bahsettiğim limitasyonlar, yani bu baz istasyonları da minibüsün üzerindeki bir baz istasyonundan bahsediyoruz. Yani bir kule gibi bir sinyal verme ihtimali yok. Ve bunlar da elektrikle çalışıyor. Bunların da dört saat sonra yakıt ihtiyacı olacak. Bunlara da ikmal yapılması gerekiyor. Artı bu mobil baz istasyonunun nereye kurulacağının çok iyi de koordine edilmesi gerekiyor.
Şimdi evet, bulunduğumuz noktada da bu arkamda gördüğümüz haritalarda da e, ne, ne görüyoruz?
Evet.
Bu bulunduğumuz yerde hangi verileri alıyorsunuz?
Tabii.
Birazdan devam ederiz o anlattıklarınızı ama bundan sonraki afetlerin e, telekomünikasyon açısından depremlerin yönetilmesi bakımından da verilerin analiz edilmesi çok önemli.
Tabii.
Benim gördüğüm kadarıyla burada bir takım operatör görevliler var. E, Vodafone Türkiye'nin çalışanları.
Evet.
Buradan gelen verileri mi analiz ediyorlar? Ne görüyoruz burada?
Evet.
Örneğin bu haritada ne var?
Tabii. Şimdi bu ekranlar aslında ana bilgileri gösteriyor. Operatör arkadaşlarımızın önünde çok daha fazla detayı var. Bizim altyapı operasyon merkezimiz, tüm operatörlerin altyapı operasyon merkezleri yedi yirmi dört saat çalışır.
Burası sürekli çalışan bir yer.
yedi yirmi dört her zaman.
Evet. Bütün yıl boyunca.
Tabii ki bütün yıl boyunca zaten biz dört on yedi deprem olduğunda dört yirmide ben uyandırıldım.
Evet.
Yani çünkü anında alarm sistemlerimiz, tüm network'teki arkadaşlarımız zaten buraya geldi. Bölgelere sevk edilmeye başladı. Şimdi burada gördüğümüz arkadaki ana harita bizim Türkiye'deki fiber ağımızı gösteriyor. En ufak bir yerde arıza varsa anlık olarak görebiliyoruz.
Yani bu yeşiller nedir şu anda?
Mesela şu anda yeşiller çalışanlar, evet mesela şurada şu anda bir arıza var.
Çalışan, normal çalışanlar.
Herhangi bir sebepten dolayı.
Fiber internet arızası mı o?
Evet, mesela orada bölgede bir kesinti yaşanmış olabilir.
Evet.
Başka bir problem olmuş olabilir. Anında buraya ekipler sevk ediliyor.
Gidiliyor. Gidiyor. Bu maviler nedir? Bir de mavi görüyorum.
Onlar da hepsi fiber ağımız bizim.
Fiber ağ.
Fiber ağımız.
Yani yeşille mavi arasında bir fark var mı?
Farkı yok. İkisi de fiber ağımızdır.
İkisi de çalışır durumda olduğunu mu gösteriyor?
Evet, ikisi. Yani burada şu anda kesinti olan bir yeri görüyorsunuz. Bunun dışında burada da e, son iki saat içinde veya şu anda olan depremleri de görüyorsun. Mesela üç şiddetinde bir deprem olmuş burada.
Evet, o Çanakkale'ye yakın e, Midilli ile Çanakkale arasında bir yerde.
Midilli galiba. Evet. Evet. Bu diğer bölgede görüyorsunuz.
Burası da e, Afşin, Elbistan'ın biraz güneyi, yine o depremselliğin yaşandığı bölgede.
Evet. Evet. Bölgede artçıları da görüyorsunuz. Onun dışında bizim burada e, sosyal medya trafiğini görüyorsunuz anlık olarak tüm.
Evet. Peki, e, pardon Engin Bey, burada bir taraftan da G S M trafiğini başka bir grafikte ekranda görüyor muyuz?
Tabii. Tabii ki.
Bu çünkü fiber, G S M değil bu.
Tabii ki. Tabii ki. Bizim yirmi beş bin baz istasyonumuzda en ufak bir elektrik kesintisi olsa görüyoruz.
Değil mi?
Bir de şöyle bir şey var Hakan Bey. Yapay zeka kullanıyoruz. Elektrik kesintisi olmadan önce dahi burada önümüzdeki yarım saatte, bir saatte elektrik kesintisi olma ihtimali varı da görebiliyoruz normal koşullarda.
Bakın şu haritanın en kuzeyinde Hopa, Artvin civarında gidiyor yeşil.
Evet. Evet, sınırdan bağlanıyor.
Oradaki bir, evet Gürcistan'a doğru gidiyor galiba.
Evet.
Oradaki bir baz istasyonunuzun elektrik kesintisini bile bu haritadan görüyor musunuz?
Anında, saniyesinde görüyoruz.
Evet.
Dediğim gibi hatta normal zamanda, tabii bu afet olağan dışı bir durum, e, yapay zekayı kullanarak öncesine dahi görüyoruz. Yani burada e, elektrik kesintisi olma ihtimali yüksek diye arıza ihtimalini anlayabiliyoruz.
Bu yani yapay zekanın kullanılması tabii çok önemli.
Evet, tabii.
Bundan sonraki afetlere hazırlık bakımından da sanıyorum daha çok yararlanacaksınız diye tahmin ediyorum.
Tabii ki, tabii ki.
Burada e, sizin abonelerinizin kullandığı e, sosyal medya e, mecralarının e, grafikleri mi var? Anlık grafikleri mi var?
Evet, burada da tüm sosyal medya e, mecralarının anlık olarak trafiklerini görüyoruz. Yani bizim abonelerimize ait trafikleri görüyoruz.
O nasıl bir fayda sağlıyor size? O veriyi görmek ne getiriyor size?
Şunu sağlıyor, e, bu normal zamanda gün içerisinde diyelim ki bizim iki terabayt herhangi bir sosyal medyadan saat on dörtte normalde ortalaması bunun iki terabayt diyelim ki. Eğer bir nokta doksan sekize düştüyse ya acaba ilgili sosyal medya platformunun vericilerinde, serverlarında bir arıza mı var?
Bir sıkıntı mı var? Anladım.
Avrupa'da bir arıza mı oldu? Bunları görmemiz sağlıyor. Olağan dışı bir durum varsa sağlamayı.
Yani bir, bir sağlama, bir sağlama yapıyorsunuz bir anlamda.
Biz kendi altyapımızı zaten görüyoruz ama o sosyal medya pro, e, platformlarında, serverlarında bir e, arıza olup olmadığını tahmin ediyoruz.
Tamam. Engin Bey, burada size göre ve kullanıcılar bakımından böyle afetler ve depremler açısından söylüyorum, en kritik data seti hangisi bunlardan? Birçok şey var burada. Bunlardan hangisini çok önemli görüyoruz?
Evet. Şimdi en sol köşede görüyorsunuz örneğin. Bizim baz istasyonlarımız var. Her ildeki baz istasyonlarımız. Bu tabii büyük ekran. Aslında dediğim gibi operatör arkadaşlarımın önündeki küçük ekranlarda daha detaylı bölge bazında görüyorsunuz.
Evet. G S M açısından konuşuyoruz.
G S M açısından kaç baz istasyonumuz var? O anda kaçında kesinti var? Çünkü normal zamanda da afet dışında da bir bölgede elektrik kesintisi olabiliyor. Başka bir problem olmuş olabiliyor. Fiber hatları kesilmiş olabiliyor yol çalışması yaparken. Yani pek çok sebepten dolayı bir baz istasyonu kesilmiş olabilir.
Bütün anlık veriler net olarak oraya düşüyor.
Onları görüyor. Evet.
Bundan sonraki afetlerde yine buna benzer, bu az önceki konumuzla ilgili aklınıza gelen bir ilave bilgi olursa lütfen paylaşın, eksik kalmasın ama bundan sonraki depremlerde özellikle. Şimdi biz İstanbul'da Marmara bölgesindeki fay hatları biliniyor. İzmir yine çok büyük metropollerimiz arasında depremsellik açısından riskli yerlerden biri.
Evet.
Ülkemizin büyük kısmı aslında böyle bir coğrafyada yaşıyoruz ve bu biliniyor, yeni değil.
Tabii.
Bundan sonraki depremlerde buna benzer yaşadığımız bir kesintinin olmaması için acaba hangi önlemleri aldınız ve Engin Bey buradan hangi dersi çıkardınız?
Evet.
Siz Vodafone Türkiye olarak lütfen bunu söyleyin.
Tabii.
Ayrıca siz yani iletişim sektörünün, bu sektörün de önde gelen isimlerinden birisiniz.
Tabii. Tabii.
Bütün G S M operatörleri bakımından hangi dersler çıkarıldı bunu lütfen paylaşalım.
Tabii. Tabii. Şimdi birincisi az önceki afet protokolü. Onun içerisinde iletişim ne kadar önemli olduğunu gördük. Sağlık gibi, e, ulaşım gibi iletişim de çok kritik. Onun için o afet protokolünde sektörün ihtiyacı olan önceliklere verilmesi lazım. Birincisi bu. O e, enerji, yakıt, personel geçiş ve riskli bina.
Yani bunu bir çağrı olarak alıyorum ben sizden.
Evet, kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
İlgili kurumlara buradan da iletmiş olalım biz.
En büyük dersimiz bu Hakan Bey. En büyük dersimiz bu. İkincisi, e, şimdi tabii iletişimin ne kadar e, önemli olduğunu gördük. E, bir baz istasyonu kurmak da inanın o kadar zor ki. Bizim yirmi beş bin baz istasyonumuz var Vodafone olarak. Toplamda da sektörde aşağı yukarı yetmiş beş bin baz istasyonu var. Bugün biz baz istasyonu kurmaya kalktığımız yerlerde kule kurmaya kalksak mahalleli isyan ediyor. Benim mahalleme koymayın diye. Yerel otoriteler halk tepkisine olarak isyan ediyor.
Binanın üzerine istemiyor insanlar, değil mi?
Binanın üzerine koyacak olursak binalar, bina sahipleri izin vermek istemiyor. Mahalle muhtarı izin vermek istemiyor.
Peki bir parantez açayım mı?
Bu çok önemli.
Bu önemli bir konu.
Çok önemli bir konu.
Bakın şuradan ötürü sorayım. Çünkü bu baz istasyonları ile ilgili sokaktaki vatandaşımızın, kullanıcıların şöyle bir algısı var. Lütfen buna bir yanıt verin.
Tabii.
İnsanların ve bazı kişi ve kurumların bu tip baz istasyonlarının kendi evlerine, yaşam alanlarına yakın olmasını istemediklerini görüyoruz. Bazı kaygılar ve bazı soru işaretleri var. Çoğunlukla da bu soru işaretlerinin sağlıkla bağlantılı olduğu anlaşılıyor. Bazı iddialar var. Siz bilimsel bazı veriler ışığında veya sizin elinizdeki veriler ışığında buna nasıl bir yanıt vermek istersiniz?
Evet. Tabii. Şimdi sizin dediğiniz gibi burada aslında ön yargılarla değil, bilimsel verilerle hareket etmemiz gerekiyor. Burada bizi düzenleyen kurum B T K'nın e, getirdiği bir yükümlülük var. E, elektrik limitlerini belirliyor B T K ve B T K'nın belirlediği elektrik limitleri Avrupa Birliği standartlarından dört kat daha muhafazakar. Yani Avrupa Birliği'nde bu rakamlar kırk ikilerdeyken Türkiye'de belirlenen limit sekiz buçuk. Yani Avrupa'ya göre çok daha muhafazakar, yani sağlığı daha korumacı bir yaklaşım içerisinde olduğumuzu söyleyebiliriz.
Daha korumacı bir yaklaşım içinde yani.
Tüm araştırmalar şu ana kadar gösteriyor ki Baz istasyonlarının sağlığa olumsuz hiçbir etkisi yok. Lütfen bu veriyi baz alalım. Hiçbir etkisi şu ana kadar e, tespit edilemedi ve olumsuz bir e, bulgu yok.
Son sorumu bu depremden etkilenen vatandaşlarımızın bulunduğu coğrafyayla ilgili olarak ifade etmek istiyorum. on bir ilimiz ve çok geniş bir alanı etkiledi ve bu coğrafyada yaklaşık on beş milyona yakın insan hayatını sürdürmekte ve çok sayıda da G S M abonesi var. Sizin de aboneleriniz ve müşterileriniz var.
Tabii.
Onlara nasıl bir katkı veriyorsunuz, nasıl destekliyorsunuz? Onlarla şu andaki iletişiminiz hangi boyutta, neler yapıyorsunuz? Onu alalım son olarak da.
Tabii. Şimdi ilk olarak bizim afet protokolümüz gereği sadece bizde değil aslında tüm sektör olarak ilk andan itibaren, yani saat sıfır dört on yediden itibaren biz bölgedeki müşterilerimize ücretsiz dakika, S M S ve internet sağlamaya başladık. Bu konuda çok soru olarak geliyor. Bizim zaten normal afet protokolümüzde, yani altı şiddetinden büyük her depremde veya bir afette biz bunları veriyoruz yani.
Ha, öyle bir şey, skala mı var? Altının üzerindeki depremler için mi o?
Tabii depremde altının üzerinde ama beklenmedik beş buçuk olur da beklenmedik bir etki olursa o da ayrı tabii ki, ama altının üzerinde olduğu zaman otomatik olarak biz tüm bölgedeki müşterilerimize ücretsiz internet, S M S ve dakika veriyoruz ve bunu tüm operatörler yapıyor.
Anladım.
Ayrıca borçlarından dolayı bu deprem öncesi hatları kısıtlanmış, yani geçmiş aylardaki borçlarını ödememiş müşterilerin ve bundan dolayı hatları kısıtlanmış olan tüm müşterilerin de hatlarını deprem anında yine tüm sektör adına söylüyorum, tüm operatörler açtılar.
Kullanılır hale geldi.
Kullanılır hale geldi.
Geçmiş dönem borçları bir anlamda ne olmuş oldu?
Açılmış oldu. Yani hat, yani iki ay önceki bir faturanızı ödemediniz diyelim.
Açılmış oldu.
Cep telefonunuz kısıtlandı, görüşemez haldesiniz.
Tamam.
Deprem anında tüm sektör olarak bunu açık.
Kullanıma açıldı tekrar.
Bunu da defaatle duyurduk ama e, yine de tekrar e, duyurmakta e, fayda var diye düşünüyorum.
Bu vesileyle bir kez daha duyurmuş olalım. Duymayanlar olabilir. Evet. Ee, peki ben verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim. Ee, birçok soru vardı, birçok eleştiri vardı, merak edilen konular vardı, anlaşılmayan meseleler vardı.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bu bir birçok da bilgi kirliliği ortaya çıkmış olabilir. Ben e, sizin aracılığınızla sizin kurumunuzun ve aslında bir anlamda da G S M sektörünün, telekomünikasyon sektörünün görüşlerini aktarmaya çalıştım. Engin Bey, biliyorsunuz ben bir gazeteci ve bir yayıncı olarak depremlerin olmadığı zamanlarda da insanların afet bilincinin arttırılabilmesi için çokça yazı yazıyorum.
Doğru.
Ve bu konularda G S M kurulu şirketlerimizin afetlere hazırlığı konusunda da çok önceki dönemlerde de birçok yazılar yazmıştım. Yani konuyu takip eden bir basın mensubuyum, gazeteciyim.
Evet.
O yüzden özellikle buraya gelmek ve sizinle konuşmak istedim. Sizin verilerinizi ve bilgilerinizi de kamuoyuna aktarmak istedim.
Teşekkür ederim.
Bulunduğumuz noktada da ortaya çıkan bu dataları da bu bizi izleyenlere göstermiş olduk. Bu teknoloji merkezinde çalışanlar da var. Onların görüşlerini de aldım, onları da not ettim. Bu yayını takip ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir daha böyle büyük afetlerle ve depremlerle karşılaşmamak dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.